İşte yüksek hızlı trenimiz var. Bunun gibi altyapı faaliyetleri var. Onlar da hızlı değil. Öyle ki bu hızlı trene, yüksek hızlı trene yapılan zamlar bilet zamlarından daha hızlı.
Bu kadar toplu taşımaya zam yapılıyor mesela. Çok yanlış bir şey.
Ne kadar aldınız bileti?
Bilet yüz otuz. Kızım bugün baktı ve yüz elli olmuş sanıyorum bayram e, için. Evet.
Sadece bayram için değil, artık böyle olacak.
Sürekli böyle olacakmış. Güzel. Güzel, hiç şaşırmadık.
Bilet mi aldınız efendim?
Evet. Ya
Zamdan haberiniz var mıydı?
Yoktu.
Kimi gişede öğrendi, kimi ise bilet almak için girdiği internet sayfasında. Yüksek hızlı tren seferlerine yıl içinde üçüncü zam geldi. Bu kez oran yüzde on beş, toplamdaysa yüzde elli iki zam geldi biletlere. Oysa Ulaştırma Bakanı daha geçen hafta İ B B'yi eleştirirken toplu ulaşım zammına karşı olduğunu söylemişti.
Ekonomik bir toplu taşıma alternatifi sunmak zorundasınız. Bu devletin ve belediyenin birinci görevi, asli görevi bu.
Sanırım kademe kademe geldiği için e, insanlar bunun hani farkına varmıyor diye düşünüyorum.
yüz on bir T L'ydi. Bir de şey benim on kırk beşte ekstra on sekiz T L daha ödedim. Haftalar önce almıştım. Şimdi e, şey saatimi değiştirdim diye on sekiz T L ekstra ücret istediler. Neden böyle oldu dedim. Bugün zam geldi dediler.
İstanbul'dan Ankara'ya gitmenin alternatif en ucuz yolu hızlı trendi. Ama Ocak ayından bu yana üç kez zamlandı. O üç zammın üçü de duyurulmadı. Bugün yüzde on beş daha arttı bilet fiyatları ve İstanbul'dan Ankara'ya gitmek isteyenler internet sitesine girince öğrenebildi. yüz otuz lira verdiniz, Ankara'dan İstanbul'a geldiniz.
Evet.
Geri dönüş?
Geri dönüş bir hafta sonra.
Bileti aldınız mı?
Hayır, daha almadım. Tek gidiş yüz otuz T L civarında.
yüz otuz değil artık.
Ne kadar oldu?
Bugün yüzde on beş daha zam geldi. yüz elli bir liraya geliyor.
Ha, keşke gidiş dönüş alsaymışız o zaman, evet.
Zamdan haberiniz yok mu?
Yok, zamdan haberim yoktu.
Zaten duyurulmadı.
Evet. Duyurulsaydı belki farklı bir şey yapabilirdik.
Bilet almak için sisteme girenler Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın zammıyla karşı karşıya kaldı. Yıl içinde üç zam da kamuoyuna duyurulmamış oldu böylece. Son iki zammın arasındaysa sadece on sekiz gün var. İstanbul Söğütlüçeşme Ankara arası yüz otuz buçuk lira olan bilet fiyatı son zamla yüz elli bir liraya yükseldi.
Bu kadar toplu taşımaya zam yapılıyor mesela. Çok yanlış bir şey.
Karşı olmasalar nasıl olacak o zaman? Nereye gidecek bu zamlar?
Kendine gelen bütün şeylerde zam yapmakta hiçbir sorun görmüyor, bahis görmüyor. Ama işte belediyelere gelince, diğer kurumlara gelince, işte esnafa gelince esnaf zam yapıyor, stokçu zam yapıyor. Bizim alışkanlıklarımız zaten. Ramazan başlayınca zamlar başlar, bayram gelince zamlar başlar, diğer zamana normal döneriz biz.
Bizde böyle Türkiye'de bir genel ahlak oldu artık.
Konya-Ankara arası hızlı tren bilet fiyatı da altmış yedi liraya yükseldi. Konya-İstanbul arası hızlı tren bilet fiyatı da artık yüz seksen iki lira. Ne kadar ödediniz trene?
yüz otuz lira. Otobüs olmuş üç yüz lira, uçak olmuş altı yüz lira. Artık tren de kullanmayacağız inşallah.